Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tabii ki de her videodan da söylüyorum yani, anlamışsınızdır arkadaşlar kapak fotoğrafından herhalde. O zaman arkadaşlar madem söyleyeyim arkadaşlar, bugün sizlerle gün vlog yapacağız arkadaşlar. Yani gün yemeği yapacağım işte arkadaşlar. Ablamgili çağıracağım. Onlar beni çağırmışlardı. Ben ama onları çağırmamıştım. Onları çağıracağım işte. Ablamgili vesaire ve benzerlerini onları çağıracağım. Gün yemeği ve gün vlog yapacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ki hiçbir şeyi hazırlamadım. Ben hazırlayacağım ama Ecem yardım edemeyecek arkadaşlar. Çünkü Ecem arkadaşlar biraz rahatsız arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim. Ankara'da hava yağmurluydu arkadaşlar. Gittiğimizde de pişman olduk zaten birazcık. Arkadaşlar Ankara'da hava yağmurluydu. Böyle açık havada havuza girmiştik arkadaşlar. Böyle bayağı bir dolu falan yağdı. Biz çıktık ama Kaan Emir de aynı şekilde oldu. Kaan Emir arkadaşlar Ecem Deniz çıkmadı. Onların ikisi de tabii ki de öksürüyorlar işte arkadaşlar. Hapşırıyorlar. Bu tür bir şeyler. Ama tabii ki o kadar abartacak kadar değil arkadaşlar. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, grip, soğuk algınlığı, ateş düşürücü, şurup, murup, hastane. O kadar da değil, abartmayalım arkadaşlar. Tabii ki o diğerinden sonra midemiz bozuldu tabii ki arkadaşlar. Bir de yani arkadaşlar Ecem Deniz'in midesi bozuldu. Ayıptır söylemesi arkadaşlar yani. Neyse. Arkadaşlar sonra o içeceği Kaan Emir de işte ikizler ya arkadaşlar. Bir sonucu birisinde de oluyor illa kine. Kine ne yap? İlla kine arkadaşlar. İkisine de çok boş konuştuk yani. Neyse o zaman arkadaşlar aşağı inelim. Gün yemeğimizi hazırlayalım ama ilk olarak Ecem'i görmek ister misiniz? Tamam, görelim. Evet arkadaşlar, Ecem'in odasına geldik. Ecem'i görmek istediniz ve buyurun efendim, buyurun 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 Ecem Deniz. Ne oldu, benim istediler. <laughs> Evet tatlım, sen istediler arkadaşlar. Birazdan da Kaan Emir'i göstereceğim. Belki Kaan Emir de isterler. İsterler. Arkadaşlar sizin için o yurtta şey yaptık. Midem bozuldu arkadaşlar sizin yüzünden. Lütfen bir daha yurt dışı şeyleri deneyin, yazmayın arkadaşlar. Bu arkadaşlar kanala abone olun ha. 1K abone olmaya çok az kalmış. Evet arkadaşlar lütfen baştan söyleyelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye. <laughs> Ay başım döndü lan. Yemin et. Valla başım dönüyor. Ne öyle ekrana bakıyorsunuz arkadaş, bir bırakamadınız gittiniz. Neyse, bana yardım edecek mi? Niye? İstemiyorum. Niye?
Ya istemiyorum. Tamam hadi etme. Zaten ben etmeni istemiyorum. Hayırsız evlat. Şaka arkadaşlar. Kendim yapacaktım zaten. O kadar çoluk çocuğa nasıl yetiştireceksem artık. Nice. O zaman arkadaşlar aşağı inelim. Aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şu an arkadaşlar Ecem Deniz'e baktık. Aşağıda mutfakta bu ara hiçbir malzemeler hazır falan değil arkadaşlar. Ama neyse, sorun değil. O zaman arkadaşlar Kaan Emir'in odasına girelim. İlk olarak kapı tıklatalım. Bu arada biz Ecem'in kapısını tıklatmamıştık. Gir. Kaan Emir. Efendim. Ne oldu, telefon şarjım bitti. Yes I. <coughs> Yapmacık öksürme lan. Tamam ya, ne kızıyorsun? Ne oldu, niye yatıyorsun? Hiç. Öylesine, tamam mı? Yat oğlum yat. Depişmeler oluyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şöyle işte yatıyorum arkadaşlar. Öylesine film falan izliyorum. Dizi, film. Fark etmiyor arkadaşlar bana göre. Fark etmiyor, tamam. O zaman biz gidelim. Okey. Ay oğlum, şu odanın ne kadar pis kokuyor. Yerde pis kokan kıyafetini bırakılır mı ya? Tatilden geldiğimizden belli orada. Arkadaşlar biz tatilden bir hafta önce geldik ve hala orada duruyor mu o kıyafet? Evet ve yıkanmadı. Ay Kaan Emir. Arkadaşlar yani Kaan Emir pis çocuk. Ecem Deniz öyle mi? Hayır. Onu sen hiç ikizler çekmedin mi? Ya, neyse ya. Toparlarım bir ara. Bir ara. Tamam arkadaşlar, o zaman Kaan Emir'in bir ara demesine bakmayın arkadaşlar. Bir ara sonra 1-2 ay sonra. Neyse o zaman biz arkadaşlar mutfağımıza gidelim. Arkadaşlar mutfağımıza geldik. Biraz dağınık olabilir buralar. Toparlayıp geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ben bir saçımı başımı toplayayım da tokamı unutmuşum. Tokamı unutmuşum arkadaşlar ya. Neyse bandajımı toparlayayım bari saçlarımı. Bandajım var, başka hiçbir şeyim yok. Şöyle üste doğru çıkartacağım bandajını. Ki sadece kahküllerimi tuttursun diye arkadaşlar. Sorry, sorry, bla bla, okey. O zaman arkadaşlar şimdi ilk olarak yemeğimizi başlayalım. Arkadaşlar ben malzemelerimi çıkardım. Yani dün Mert'i göndermiştim. Dün değil lan, birazdan az önce arkadaşlar Mert'i gönderdim ve 2 dakika önce geldi. Çünkü onu beklemiştim arkadaşlar. Geldi. Doğru şükür ilk defa söylediklerimin doğrusunu almış arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar hemencik yapalım. Böyle Antep fıstığının ezilmiş hali arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, Antep fıstık ezmesi var arkadaşlar. Ve burada da arkadaşlar unumuz var ama paket un arkadaşlar bu. Yani diğer unlara benzemiyor arkadaşlar. Paket un arkadaşlar bu. O zaman bunları bir kaba koyalım arkadaşlar. Şöyle çıkartayım ben bunları. Unumu çıkartamadım. Antep fıstığımı çıkardım. Hemen bir tabağa alalım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Antep fıstığımı şöyle kaba aldım. Bunu o zaman arkadaşlar karıştırıp geleyim. Şimdi elimde kamera var ya, yapamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Leziz görünüyor arkadaşlar. Gerçekten üstünü falan da süsledim arkadaşlar. İşte böğürtlen, çilek, krem şanti falan koydum. Ama çok güzel görünüyor arkadaşlar. Neyse. O zaman bunu başka bir kaba alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yaptım. Şöyle bir kaba koydum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Orada da zaten tabaklarımı çıkardım arkadaşlar. Orada görüküyor. Tabaklarımı çıkardım. O zaman bunu da yerine koyalım. <laughs> Şimdiki arkadaşlar sıradaki yemeğimiz de yaprak sarması arkadaşlar. Şöyle yaprak sarmamızın yapraklarını kaynatıyorum. Orada da tabii ki etlerimiz var arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. Arkadaşlar etlerimiz de burada arkadaşlar. Ben de burada tabii ki yaprağımızı kaynatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da saracağım etlerini falan paketli hazırlayacağım arkadaşlar. Ama şu pasta çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ben şöyle şu şekil oturdum. Şimdi yaprak sarmalarımızı saracağım arkadaşlar. Etim biraz bunlar değişik oldu arkadaşlar ama neyse. Yapraklarımız da kaynadı zaten. O zaman ben bunu arkadaşlar hemen bir el çabukluğuyla sarıp geleyim. Video fazla uzun olmasın diye arkadaşlar. Ara ara dolduruyorum. Lütfen abone olup ve like atın. Bir de güzel yorum yazanları sabitleyeceğim. Arkadaşlar ben sarmalarımı sardım arkadaşlar. Gerçekten bu da çok lezzetli gözüküyor. Ağzımın suyu aktı. Hemen arkadaşlar bunu da böyle ocağa koyup pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Ay durun. Tamam arkadaşlar, bu burada pişsin bu şekilde arkadaşlar. Biz o zaman başka yemeğimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sarmam da pişti. Çok güzel kokuyor gerçekten. Sıradaki yemeğimiz arkadaşlar tavuk olacak arkadaşlar. Fırında tavuk yapacağım. Yani onu da çok beğeniyorlar. O da çok güzel olacak eminim ki. Bir tane daha kek yapacağım arkadaşlar. İşte böyle bir şeyler daha yapıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü fazla olmasın. Şimdi arkadaşlar Mert'i arkadaşlar markete göndereceğim birazdan. İçecek bir şeyler alıp gelsin arkadaşlar. Yani mesela kola falan vesaire bütün şeyler alıp gelsin arkadaşlar. Çünkü içecek yok arkadaşlar evde. Arkadaşlar fırında tavuğumu yaparken çektim ama arkadaşlar bu elimdeki salak kamera çekmemiş arkadaşlar. Neyse tavuğumuzu da yaptık. Arkadaşlar normalde kek yapacaktım. Yapacağım onu hala. Kısır yapacağım arkadaşlar dedim. Gün yemeğinde ne eksik? Benim dedim ki bir şeyler eksik dedim arkadaşlar. Aklıma birden kısır geldi arkadaşlar. Kısırımı da yapacağım arkadaşlar ama şunun üstündeki soslara bakar mısınız? Ay pardon <laughs> arkadaşlar. Şunun üstündeki soslara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel gözüküyor. Neyse o zaman arkadaşlar Diğer video kısırımızı yapalım arkadaşlar. Kısırı bence çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video çok uzun olacak. Çekemeyeceğim arkadaşlar kısırımı. Neyse. Başka video çekerim artık. Arkadaşlar böyle bol malzemeli çok güzel bir kısır yaptım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusu, tadına baktım az önce arkadaşlar. Tadı şahane. Kısır yaptım. Şimdi arkadaşlar kek yapacağım ama kek yaparken çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bu ara yaptığım malzemeleri tekrardan yıkıyorum arkadaşlar. Çekim yapıyorum sonuçta. Güzel çıkması gerek. Şimdi arkadaşlar kek yapacağım. Şunu da hemen şuraya koyalım da. Arkadaşlar Mert'i çağırdım az önce. İçeriye büyük masa koyacak arkadaşlar. Hatta aşağıda mıyız içeride miyiz tam bilmiyorum ama arkadaşlar içeride yiyeceğiz bence klimayı açıp. Hatta balkonda yiyeceğiz ya arkadaşlar. Balkonda yiyelim tekrardan. Mert'i çağırayım arkadaşlar. Balkonda yiyelim. Sonra ben de artık kek yapayım arkadaşlar. Bir tane daha olsun bitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kek yapmak için arkadaşlar kek malzemelerimi çıkardım bu şekilde arkadaşlar. Bu ara keki de bu kabımla yapacağım arkadaşlar. Başka geniş kabı bulamadım. Arkadaşlar masayı biraz ileriye çektim. Çünkü buraya arkadaşlar kamerayla birlikte fazla sığmadım. Mert öteye çekmişti. Bu arkadaşlar kilo falan değilim ha. Sakın aklınızdan öyle bir şey geçmesin. Şunu kapatayım ya. Neyse kendi kendine <laughs> çalışsın orada. Kekimizi yapacağız şimdi arkadaşlar. O zaman kamerayı nereye koyacağım lan ben? Neyse şöyle dursun arkadaşlar. Beni çekiyor zaten kamera. Kabımızı aldık arkadaşlar. İlk olarak kabımızın içine unumuzu koyacağız arkadaşlar. Durun. Unun paketini açıp geliyorum arkadaşlar. Unumu açtım arkadaşlar ve içine koydum arkadaşlar unumu. Biraz zor açıldı, bıçakla açtım. Sonra içine arkadaşlar yumurtamızı koyuyoruz arkadaşlar. Tabii ki şöyle çatlattık bunları arkadaşlar. Koyalım arkadaşlar içine. 3 tane yumurta koyacağız arkadaşlar. Tamam. Bunu da kırıp geliyorum hemen. 3 tane yumurtamızı da kırdıktan sonra arkadaşlar kakao koyacağız arkadaşlar içine. Şöyle kakaomuzu da koyduk arkadaşlar. Gerçekten kakao çok güzel koktu. Ve içine de arkadaşlar Nutella koyacağız. Nutellalı kek olmazsa olmaz. Böyle açtığımız içinden çikolata fışkıracak arkadaşlar yani. Hemen Nutella'mızı da koyduktan sonra bunu hemen arkadaşlar bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştır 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 mix yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bunu arkadaşlar mixliyoruz hemen arkadaşlar. Karıştıralım, karıştır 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 karıştır. Ay gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bütün yemeklerin hepsi şahane gözüküyor arkadaşlar. Hemen karıştıralım karıştıralım. Mix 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 mix. Ay konuşmayı unuttum. Neyse ben o zaman bunu iyice yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım hepsini, şahane gözüküyor arkadaşlar gerçekten. Şimdi bunları arkadaşlar Ecem'le Kanemir'i çağıracağım arkadaşlar. Yukarı çıkartacağız arkadaşlar bunları. Kekim de çok güzel oldu arkadaşlar. Sizce güzel oldu mu yorumlara yazın arkadaşlar. Üstünde falan süsledim. O zaman arkadaşlar bunları yukarı çıkartalım arkadaşlar. Mert de geldi zaten, meyve suları falan oraya götürürüz.
O zaman yukarıda görüşürüz. Bye. Arkadaşlar biz eşyaları yukarı getirdik arkadaşlar. Gerçekten masa şahane gözüküyor. Arkadaşlar sandalye falan getiriyorlar. Ecem, Deniz, Mert ve Kaan Emir arkadaşlar. Sandalye getiriyorlar. Ben de şimdi inip onlara yardım edeceğim arkadaşlar. Kilerden sandalye getiriyorlar. Ben ilk olarak videoyu kapatmak için arkadaşlar şöyle gösterdim. Şahane gözüküyor. Zaten ablam gibi aradı arkadaşlar. 5 dakikaya oradalarmış. Geliyorlar arkadaşlar. Yani masa çok güzel gözüküyor. Sizce arkadaşlar masam güzel mi, yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Buraya yorumları açın ve bildirimleri açın. Yorumlara güzel yorum yazın ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Öptüm.